Jet sen kız mısın?
Evet.
Kanka bence sen on bir yaşındaki veletsin.
Ha, öyleysem ne olacak?
Öyle sen yapmayacaksın.
Mute. Basit. Kim o? Mutelediğimiz Sova. Tamam, Sova'dan bir şey beklemiyoruz.
Birden fazla düşman A'da.
Oğlum sesim o kadar mı küçük geliyor ya?
Tüh.
on bir de demezsin.
A'da düşman görüldü.
Bence sen on bir yaşında bir veletsin.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Veletim ki ne olmuş veletim?
Ya siz?
Aa! Burada gemi varmış. Donmuş gemi varmış. Bunu görmüş müydünüz? Oha, bu map ne zamandır var? Ben bu gemiyi niye hatırlamıyorum? Bakın şimdi ne yapıyoruz. Ah be, birkaç kişinin daha geçmesini bekledim. Sage niye bakıyorsun oraya? İlk geçen kişi görmedi. Birkaç kişi daha geçseydi ne olurdu? Bu tur çekiyoruz. Bu tur ben A'dayım. Ben A'yı savunacağım. Buraya grenade falan atar. Ya da atmaz. Dur bakalım, belki atmaz. Hatta şöyle ileri mi gitsem? Yok, gitmeyeyim. Bir oynayışlarını çözeyim bir rakibin. Öl. Yapma be.
Dolduruyorum.
Neyse, ben bu tur ee, şerif kalayım. Hatta şerif de çekmeyeceğim. Hiçbir şey çekmeyeceğim. Diğer el operatör alacağım. dört bin yedi yüz olsun diğer ele şöyle.
Dolduruyor.
Yavaşsın.
Nerede?
Mid gelmiş mid.
Yerleştirildi.
İş kafada bitiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Ya yeni beş versus üç.
Can verdim verdim. Ölmeden verdim. Öleceğimi anladım ben.
Bekle bakalım, önümüzde smoke vardır kesin. Yokmuş.
Spike yerleştirildi.
Bir kill daha lazım bana.
Helal Efe.
Bana bir kill daha yok mu?
Dikkat! Hızlı hızlı. Bakın şimdi. Dolduruyorum. Enseledim.
Çok.
Sarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Süre. Yok. Ya operatör çektiğim elde A F K var. İki kişi düştü. Kötü oldu ya.
Sonarla açığa çıkınca kaçacak.
Ekonomi düştü, bitti.
İşte o an
Sova sana ilgi vermiyorum.
Eyvallah.
Çekil şuradan.
Oy.
Madem oynamak istiyorsunuz.
görüş sağlıyorum.
Öyle B yok galiba ya.
Spike A'da düştü.
Bak abi.
Kaçtım. üçe ikiyiz be. Hadi alalım.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Jet sen kızsın helal olsun da değilsin mi?
Yapmaya hakları yoktu.
Tamam.
Dolduruyorum.
Efe Allah Efe neredesin oğlum?
Allah'ım ya, beni küçük erkek çocuğu sanıyorlar. Niye? Sen çok kötü bir cinsiyetçisin. Benden iyi oynayan kızlar da var ama benden kötü oynayan da bir sürü erkek var yani. Kız erkeği olmuyor bu oyunun.
Oo mesela
İleriyi tarıyorum.
B B B B.
Ben kaçar. Dolduruyorum.
Sage arkanda. Lan ya, mutfak.
Daha bitmedi.
Spike
Mutfak.
Bu hiç hoş değil.
yerleştirildi.
Ne oluyor?
Mutfak mutfak.
Yine kazandım.
Ayakta kalan son
Mutfak hala mutfak.
Ya ya.
Allah. Gitti el ya. Trebini şuraya koyar mısın? Ya da bir buz falan şu mutfağa.
düştü.
Dolduruyorum.
Uçuruyor.
Uçurdu.
Hadi bakalım. A'da düşman şok ver.
Oo, tam üstüme geldi. Ya yine O P çektiğim roundu kaybediyoruz.
Benim benim mandalım bak.
Havaya sıkıyorsun, havaya sıkıyorsun. Nereye sıkıyorsun?
Uçan kuşu vurdu amına koyayım.
Görüş sağlıyorum.
Of ne lan öyle.
Drone gönderiliyor. Görüldüler.
Ben nasıl çıkacağım ya? Birazdan nasıl çıkacağım ya?
Erkeğim yok lan.
Hmm.
Yerde kal. Ultim hazır.
Nasıl? doksan. Reis doksan.
Hızlı.
Mar şeye baksana, mutfağa bak.
Bir düşman kaldı.
Tamam gördün.
Spike B'de düştü.
Bir can.
Alın size. Hadi hadi hadi.
Hayır.
Ayakta kalan
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Ya ne yapıyorsun ya?
son oyun.
Ne yapıyorsun ya?
Lan ne sen mal mısın?
Vallahi değişik değişik hareketler.
Neon sat.
Yok, O P almayacağım artık. O P çektiğim gibi round veriyoruz. Bence buraya çek.
Ya adam gibi oynayın ama.
Winch de var. Aa, kırılan kardan adam mı bu değil?
Ya Neon sen de adam akıllı oyna yar adamlara laf atacağını.
Herkes küfür ediyor ya.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bana ver şunu.
İyileştiriyorum. Dikkat dikkat.
seksen reis. Güzel.
Bir düşman kaldı.
O da, o da main'de.
Spike B'de düştü.
Sage hadi senin yüreğin var, yaparsın. Bu ne? Bu bak bak. Eğime bak. Eğim yukarı bakıyor.
Görüşürüz.
Nereye gitti?
Ayakta kalan son oyuncu.
Acıdı mı?
Aa, üstteymiş. Neyse. yedi beş, sekiz beş. Alırız alırız. Abla ben seni en son yüce kasmaya çalıştığında izliyordum. Heh. Ben yücelik oldum. Hatta bu sezonun başında yüceliktim.
Hızlı hızlı.
Şimdi bak plata düştüm, çıkamıyorum. Bir insan yedi günde nasıl üç yüz E P kaybeder? Hatta üç yüz de değil, altı yüz E P kaybettim ya. Oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo. Oo.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
İyi uykular.
Bir dur.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike B'de düştü.
İki var. iki şu yolda. Tamam, ikisi de B.
Tam isabet.
A gidin. Bütün skill'leri duruyor Sova'nın.
Bir düşman kaldı.
Uyu kardeşim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. Fake olabilir. Aa, ışınlanmış. Çözmüyor. Ne olur düzgün. Güzel.
Düşman yer.
Yes sir. Açtım saydı. Gelin.
Ultim hazır.
Açtım açtım. Burası yol oldu. Otoban oldu. Dört yol otoban.
Bir düşman kaldı.
Woo!
Üç.
<laughs> Heaven'a çıkıyor. Çıkmadı buradan. <laughs> Ama çok eğlenceli. Enter oynamak çok güzel.
De mi oynamak istiyorsunuz?
Görüldüler.
İki side. Raze de burada.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Heaven.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı. Şok ver.
Ben garanti oynayacağım ya.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi. Ultim hazır. Hadi hadi hadi. Kestirmeden. Görüş kısıtlanıyor. Aferin sana. Spike yerinde.
Kardan adam var.
Bir düşman kaldı.
yetmiş öldü. Helal.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Ay. Yukarıda. Aşağıda mı? Yukarıda mı? Nerede bu? Yukarıda. Ya yukarıda. on biri verdik. Çok güzel. Benim işime yaradı bu smoke. Ne? Heal var mı?
İyileştiriyorum.
Spike A'da düştü.
Havanda değildin.
İnci.
Bakın şimdi. Spike düştü.
Ultim hazır.
İyileştiriyorum.
Körü açacağım. Tam kanka aynen.
Spike bende.
Spike düştü.
Güzel timing.
Spike'ımız düştü.
Drone gönderiliyor.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Orada kal.
Savunucular kazandı.
Of. Kill orucu tutmuyoruz da win orucu tutuyoruz. Başlığı değiştirelim. Win orucu tutuyoruz. Ben kill alıyorum. Win alamıyorum. Şuraya bak ya. Bu ne? yirmi yirmi yirmi. Full artı K D neredeyse.